Gel gel gel, arkayı kapat, arkayı kapat. Geçelim. İçeriye geçelim. İçeriye geçelim abi. Geç içeriye geç.
Nereye?
Geç geç içeriye geç, içeriye geç. İçeriye geçelim.
Kahvedeyiz biz ya.
Abicim geç içeriye, tamam geç.
Tamam geçeceğiz arkadaşım, ne oldu ya? Allah, ne demek durum yok ya?
Numaralarla kodlandırılmış 25 numaralı şeyin içinde daha yeni ağzı yüzü kan içinde kalmış bir horoz.
Alkol var mı?
Alkol derken yani ben alkol değil, ben viskilerim zaten vardı, hepsi gitti. Ama o gelenler kendileri getiriyor.
Sen bunları satıyor musun?
Benim aşağıda tekelim var ya.
Evet.
Öyle iki üç tane isteyen olunca getiriyor.
Ha.